Merhaba değerli meslektaşlarım. Haziran ayına ait Sosyal Güvenlik Kurumu'na gönderilecek aylık bildirgelerinizde hata mesajı ile karşılaşmanız söz konusu. Bu konuda sizlere uyarıda bulunmak için bu videoyu hazırladık. Çalışanlarınızın işe giriş bildirgelerini gönderirken aktif sigortalı ya da sosyal güvenlik destek primine tabi çalışıp çalışmadığını işaretliyorsunuz. Ancak eğer bu kişinin 4A, 4B ya da 4C'den emekli olmasına rağmen işe giriş bildirgesini aktif sigortalı olarak vermişseniz ya da işe girişini sosyal güvenlik destek primine tabi çalışacak diye bildirmenize rağmen aylık bildirgelerinizi bir nolu belge türüyle hizmet akdiyle tüm sigorta kollarına tabi çalışanlar şeklinde kuruma bildirmişseniz bu ay bu kişilerle ilgili sistem sizin bildirgeni onaylamanıza izin vermeyecek. Bu durumda yapmanız gereken şey şu olacak. Eğer kişiyle ilgili işe giriş bildirgesini Sosyal Güvenlik Destek Primine tabi çalışacak diye doğru bildirmiş, ardından aylık prim hizmet belgenizi bir nolu belge türüyle vermişseniz Haziran ayına ilişkin bildirgenizi iki nolu belge türüyle Sosyal Güvenlik Destek Primine tabi çalışan olarak vererek sistemi Haziran ayı için aşarsınız. Daha önceki verdiğiniz bildirgeleri de iptal ek hazırlayarak kuruma düzeltmelerinizi bilahare sunabilirsiniz. Ancak eğer kişinin emekli olmasına rağmen işe giriş bildirgesini SGDP'li diye bildirmemişseniz ilk yapmanız gereken şey Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip işe giriş bildirgesindeki bu hatayı düzelttirmek, ardından da biraz önce söylediğim gibi Haziran ayının hemen emekli olarak bildirimini vermek, daha önceki aylardaki bir nolu belge türüyle verdiğiniz aylık bildirgeleri de iptal ek hazırlayarak düzeltme vermekle mümkün olacaktır. Bildiğiniz gibi eğer bir nolu belge türüyle primlerinizi öderken sadece %5'ten yararlanmışsanız toplamda %32,5'luk bir prim ödemiş oluyorsunuz. SGDP için ödeyeceğiniz prim de %32 olduğundan bu 0,5'lik fazla ödenen prim size herhangi bir borç tahakkuku yansıtmayacaktır. Sadece verdiğiniz aylık ek ve iptallerden dolayı pul parası ödemek zorunda kalacaksınız. Buna bir dikkat etmemiz lazım. İkinci bir hata da şu olarak karşınıza gelecek. Çalışanınızı eğer işten çıkmamasına rağmen işten çıkış bildirgesi vermişseniz hataen ya da verdiğiniz işten çıkışı fakat kişi çalışmaya devam etti, siz işten çıkışı iptal etmeyi unuttunuz. Bu durumda da yine bu kişi için Haziran ayında aylık prim hizmet belgesi vermenize sistem müsaade etmeyecek. Bu durumda da yine Sosyal Güvenlik Kurumunuza, ünitenize müracaat edip bir dilekçe vererek kişiyle ilgili sehven işten çıkış bildirimi verilmiştir. Daha sonraki dönemlerde ve en son ayda da kişinin aylık hizmet belgelerindeki çalışmasını ibraz edeceksiniz. Dilekçenizi ekinize koyacaksınız ve bu hata mesajını da ortadan kaldırarak bildirgenizi tamamlayacaksınız.
Sizlere tavsiyemiz kesinlikle son günü beklemeden, mali tatili dikkate almadan bildirgelerinizi onaylayın. Bu tür hata mesajlarınız varsa bunlarla ilgili düzeltmeleri yapmak zamanınızı alabilir. Bütün bunları temizleyerek Temmuz ayında vereceğimiz MUHSGK bildirgesine doğru bir yolculuğumuz başlayacak. Umarım hepimiz için kolay bir ay ve aylar olur diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.